on üçüncü soru. Zemin katında daire bulunmayan on iki katlı bir apartmanın diğer katlarında üçer daire bulunmaktadır. Fatih ve sekiz arkadaş ikiden başlayarak dörde ilave etmek suretiyle oluşan örüntünün ilk dokuz teriminde bulunan sayılar dairelerin numaraları olmak üzere bu apartmanda oturmaktadırlar. Fatih herhangi bir arkadaşının dairesinin bulunmadığı katların numaraları ile bir sayı örüntüsü oluşturuyor demiş. Buna göre Fatih'in oluşturduğu sayı örüntüsünün genel terimi hangisidir? Şimdi ben önce hızlıca şunların nerelerde oturduklarını belirleyip kaçıncı kat olduklarını da hızlıca belirleyeyim ki boşta kalan katları bulayım. Fatih ve sekiz arkadaşı toplam dokuz kişiler. yirmi iki, yirmi altı, otuz, otuz dört. Şimdi iki numaralı daire birinci katta, altı numaralı daire ikinci katta, on numaralı daire dört, on dört numaralı daire beşinci kata denk gelir, on sekiz altıncı kata denk gelir, yirmi iki sekizinci kata denk gelir, yirmi altı dokuzuncu kata denk gelir, otuz onuncu kata denk gelir, otuz dört de on ikinci kata denk gelir. Şimdi boşta kalanlar ne, hangi katlar oldu? üçüncü kat, yedinci kat ve on birinci kat. Genel terim bulmak için artış miktarına bakıyorduk. dört artmış, dört artmış. O zaman dört n. Ama n eşittir bir için dört, iki için sekiz, üç için on iki çıkması lazımdı. Ne olmuş? Hep bir eksi olmuş. O zaman genel terimimiz ne olur bizim? dört n eksi bir olur. Yani cevabımız B seçeneğidir.